Öğrencilerimizle köy okulu öğrencilerimizi eğitim içerisine sokarak hem okulumuzun tanıtımını yapmak hem de mesleki teknik eğitimin gelişmesine katkı sağlamak. Önünde eğitimleri verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum okulun personeli ve öğrencilerim adına. Için attığımız her adımda sizleri yanımızda
Biliriz yani. Emeklerimiz devam etsin.
Bu güzelliği koyarak seni daha
Vallahi benim hiç böyle bu alanları anlamıyorum ya. Çok güzel.
Sadece asansörler sonra ikinci katlı, üçüncü katlı.
Ya bari gerçek araba.
Ege nereye?
Böyle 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 böyle.
Etkinliğimizde özellikle köy ve beldelerimizdeki okullarımız olmak üzere tabii ki ilimiz merkezindeki okullarımızdan da on yedi e, okuldan öğrencilerimiz, yaklaşık beş yüz öğrencimiz projeleriyle bilim şenliğine katılım sağladılar. Gezerken e, çok mutlu oldum, çok gururlandım. Bence hepsi birbirinden değerli yani çünkü farklı alanlarda projeler e, gezdik ve gençlerimiz çok kafa yormuşlar. Ben onların gözündeki ışığı gördüm. En çok e, beni sevindiren oydu. Bence hepsi birbirinden kıymetliydi. Teşekkür ediyorum. Harika. Çok güzel. Kaç arkadaş yaptınız bunu? Beş arkadaş. Kimler var? Sen varsın, sen.
Çıkın sahneye.
Evet, emeğinize sağlık. Çok güzel. İnşallah darısı daha iyilerine, değil mi? Çok güzel. Girişimci olmak kadar böyle yetenek, bak ne kadar harika şeyler üretmişler.